Merhaba sevgili gençler, kıymetli veliler. Sınav ve bu süreçteki kaygılarımız hakkında olacak bu video. Ben Osman Aykut Ozalp, fizyonomist ve kişilik yapıları uzmanı. Kendini ve insanı tanımaya çalışan bir baş öğretmen. Sevgili gençler, sınav yaklaşıyorsa birazdan söyleyeceklerimi düşünmen, hissetmen çok normal. Sınav haftası yaklaştıkça içinden geçenleri tahmin etmek zor değil. Şöyle düşünüyor olabilirsin. Ya her şey boşa giderse? Bu kadar çalıştım ama yine yetmeyecek gibi geliyor. Belki de zihninden ve kalbinden geçenler çok daha karmaşık. Hem çalışmak istiyorsun, hem kaçmak. Hem planlısın ama aynı zamanda tıkanıyorsun. Bu konuşmamda sınav dönemi geldiğinde siz gençlerin aklından geçen yaygın düşünceleri ve bu düşüncelerin neden oluştuğundan söz etmek istiyorum. Ama şunu baştan belirteyim. Amacım kimseyi motive etmek değil. Sadece senin kendini anlamana, farkına varmana katkı yapmaya çalışacağım. Evet, başlayalım. Bazı arkadaşlarımız şöyle düşünür. Yanlış yaparsam her şey mahvolur. Bu şekilde düşünürsünüz. Bazen tek soruyu bile yanlış yapma ihtimali seni paniğe sürükleyebilir. Çünkü içten içe şöyle düşünüyorsun. Küçücük bir hata bile benim ne kadar yetersiz olduğumu gösterir. Bir düşün. Bu düşüncenin altında her şeyin doğru ve eksiksiz olması gerektiğine olan güçlü bir inancın var olabilir mi? En ufak hata bile seni huzursuz ediyor. Çünkü kendini değerli hissetmek için o kusursuzluk algısına çok sıkı tutunuyorsun. Değerli arkadaşlarım, sevgili veliler, bizler de bazen böyle düşünüyor olabiliriz.
Kimi gençler de şöyle düşünür. Çalıştım ama yine de eksik gibiyim. Evet, sen çok çalışıyorsun. Ama içindeki yetmez deyip duran o ses bir türlü susmuyor. Çünkü bilgi senin için sadece bir şeyleri öğrenmek değil. Aynı zamanda güvende hissetmenin bir yolu. Ne kadar hazırlansan da bir şeyler eksik kaldı hissi peşini bırakmıyor. Farkına varmazsan bırakmayacak. Çünkü zihin hazırlıksız yakalanma korkusuyla seni tetikte tutuyor. Bazı arkadaşlarımız da bu dönemde diğerleri daha iyi diye düşünür. Bir arkadaşının deneme netlerini gördüğünde içten içe kendini sorgulamaya başlarsın mesela. Onun başarısı sanki senin eksikliğinmiş gibi geliyor, değil mi? Çünkü sen kendi değerini başkalarının performansına bakarak ölçmeye alışmışsın güzel arkadaşım. Ne kadar çalışırsan çalış, o kıyas duygusu seni içten içe kemiriyor. Kendini o yarıştan çekip zihninin kendi temposuna dönmesini zorlaştırıyorsun böylece. Evet, bunu fark etmen çok önemli. Kimi gençler ailemi hayal kırıklığına uğratmaktan korkuyorum diye düşünürler. Evet, senin için de sınav sadece sınav değil. Aileni gururlandırmanın, öğretmenlerini memnun etmenin, iyi çocuk olmanın bir yolu gibi. İçten içe şu korku var. Dikkatli ol. Eğer yapamazsam onların gözündeki yerimi kaybederim. Değerimi kaybederim. Çünkü sevgiyle kabul görmek senin için çok önemli. Başarısızlık sadece not değil. Bir ilişki kaybı gibi hissettiriyor sana. Evet. Ya planım bozuldu, her şey bitti diyenlere ne demeli? Sizin için de birkaç sözüm var. Günlük çalışmanı aksattığında ya da planının dışına çıktığında hemen panik oluyorsun, değil mi? Çünkü iç düzenin sarsıldığında kendini dağılmış gibi hissediyorsun.
Kontrol duygusu kaybolduğunda sadece o gün değil. Evet, sadece o gün değil. Her şey dağılmış gibi geliyor sana. Bu da seni ya suçlulukla ya da tamamen bırakma isteğiyle baş başa bırakıyor maalesef. Kendim gibi hissedemiyorum diyenler var. Sınav sistemi seni sıktığında bu benim dünyama ait değil diyebilirsin. Sanki kendini kaybediyorsun. Çünkü senin için anlamlı olan şeyler daha derin, daha kişisel, daha duygusal. Kalıplara girmek, duygularını kenara koymak seni kendi benliğinden uzaklaştırıyor. O sıra dışı yapıyı bulamıyorsun. Ve bu seni boşlukta bırakıyor. Belki melankoliye giriyorsun. Kimse beni gerçekten anlamıyor diyenler var ya. Evet, işte onlar. Size sözüm. Çok şey düşünüyorsun. Çok şey hissediyorsun. Ama anlatmakta zorlanıyorsun, değil mi? Bu sınav süreci içinde seni en çok yoran şey bu duyguların başkaları tarafından anlaşılmaması, görünmemesi olabilir. Hissedilmemek, yanlış anlaşılmak ya da fazla görülmek. Bu çelişkiler içinde yalnız kalmak. İşte senin meselen de bu. <laughs> Arkadaşlar, bazen de bu sistem adil değil diyenler vardır. Sevgili genç arkadaşım, kendini adaletsizliğe karşı dirençli biri gibi hissediyorsan sınav sistemine güven duymaman çok normal. Çünkü senin için hayat sadece başarmak değil, hak ederek başarmak. Kontrolün dışında gelişen şeyler sende öfke ve isyan duygusu oluşturabilir. Belki de en çok sinirlendiğin şey, elinden geleni yapsan bile sonucun seninle değil sistemle ilgili olmasından kaynaklanıyor.
Kimi gençler de ne yaparsam yapayım yeterli değilim diye düşünürler. Aslında yetişkinler de kimi zaman böyle düşünür. Tüm çabalarına rağmen içten içe bir boşluk hissi taşıyor olabilirsin. Çünkü belki de çok sessiz kaldın. Çevrene çok uyum sağladın. Ama bir yandan da görünmek istedin, fark edilmek istedin. Bu ikilik içinde hem var olup hem de görünmez olmak çok yorucu bir durum. Şu an zihnimde neler oluyor, ben nasıl düşünüyorum sorusuna vereceğin cevap sana iyi gelecek. Sen farkında olmadan seni içten içe sakinleştirmeye başlayacak o cevabın. Evet sevgili gençler ve kıymetli veliler. Videoyu paylaşarak iyilikler kervanına katılabilirsiniz. Tabii beğendiyseniz. Diğer videolarımı izleyerek farkındalığınızı artırabilirsiniz. Daha fazlasına ihtiyacınız varsa özel veya grup görüşmeleri için özelden mesaj atabilirsiniz. Hatırlayın. Sevgili gençler, hatırlayın. Muhteşem varlığınız tüm geçici değerlerin üstündedir. Evet gençler, sizlere şimdiden başarılar, ailenize mutluluklar diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.